Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Evrak Hırsızı oyununu oynayacağız. Tanıtım olarak göstereceğim size arkadaşlar. Ben oyunu çocukluğumdan beri oynuyorum. Yani 7 yaşından beri oynuyorum. Çok güzel bir oyun bana göre. Hemen isterseniz başlayalım. Google'dan sil. Google hemen girelim. Açılmıyor. Evrak hırsızı. 3 3 2 3 2 3 3 çıktı mı ya? Ben 2 ile 1 oynuyordum genellikle. Evrak hırsızı zeka oyunu. Eskiden beceri oyunu, bak beceri oyunu. Eskiden 2'ymiş lan. Bir dahaki videomda da araba hırsızını çekeceğim. Onu da çok seviyorum. Onu da çok oynuyorum arkadaşlar. Eskiden beri oynadığım oyunlardan biri de o da. Hemen şöyle kapatalım. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, anlamadığınız bir şey olduğu zaman yorum atmayı unutmayın. Hadi ya. Evrak hırsızı. Bu açılır ama kesin. Ha bak açılmış bile. Ne var diyelim çünkü daha yeni açıyoruz. 1. Evet. Ne diyor? Aynı şeyler. Bu sefer paraların hepsini alacağım. Arkadaşlar bu arada tablette de var bu. 0510 0510. Tamam aa, baba. Hiçbir şey anlamadım. İlk önce şartelleri bozalım. Hadi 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 hadi.
Nereye gideceğiz? Oha. Lan nereye? Ha, hava. Hızlı bitti. Ve bitti. Kaç lira kazandık? 75 mi? Hemen 2'ye bakalım. 2 yıldızla bitirmişiz. 2'den nereye gideceğiz? Oraya. Nereden gidiliyor? Buradan gideceğiz. Oradan en üstte mi gideceğiz? Ne yapacağız? Heh, tamam. Şimdi hemen şuraya. Bu arada arkadaşlar 3 bölümünü çekeceğim. 0920 diyor. 0920 0920 0920. Şartelleri mi keseceğiz yine? Eczane dolabından bile para çıkıyor. Bu arada arkadaşlar şöyle şunu az. Oh, son anda kurtulduk. Ne diyor? Tamam diyelim. Pardon arkadaşlar. Hah. Ne oluyor ya? Heh, şöyle. Tamam. Oldu. Gideceğimiz yer kolay aslında. Ama hadi ya. Heh. Yapamayacağız. Baba son anda. Şimdi nereye gideceğiz? Ya. Neyse, doğru yerden gittik. Yok, buradan gideceğiz.
Hadi hadi hadi. Vay, ve yaptık. Arkadaşlar 3. bölümüne kadar çekeceğim ben. Tanıtım olsun diye. Ama bu çok zor olacak. En zoru bu, fena zor. İkincisinin ikisini de çekeceğim. Evet arkadaşlar, bunu yapmamız baya zor olacak. Şöyle alalım paraları. Baya zor olacak hem de. Hayır. Oh be. Neyse ki 5 tane alarm hakkımız var. Ha, gel gel. Gidelim lan. Şimdi oraya gideceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, yan binaya girdik şimdi. Yan değil de aynı binadayız da. Yan tarafında. Daha çok zor yani burası. 0460. Hayır. Elektrik şartelleri yukarıda. 0460 değil mi? 0460. Gel gel gel. Ya üçüncüyü çaldım. Bekleyeceğiz biraz. Hadi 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 hadi. Oh, sonunda. Yaptık inşallah. Salak vursana. Ya mal vurmuyor ya. Son bir tane kaldı. Oh be, bitti. Sayılır. Daha evrakları aldık. Hayır. Bir tane kaldı canımız. Şimdi oraya geçsek oradan.
Çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi oradan gideceğiz. Oradan gideceğimiz için biz buraya geleceğiz. Tamam. Sonra aşağı ineceğiz. Kolay inşallah. Gel. Gel gel. Seni çekeceğim varmış demek. Hayır. Hayır. Adama vurmadı. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda size ne göstereceğim? Minecraft'ta modern ev göstereceğim herhalde. Sıramada var. İyi, bye. Görüşürüz. Bay bay.